Adıyaman Belediyesi Fen İşleri Müdürlüğü ekipleri asfalt serim çalışmalarına aralıksız devam ediyor. Şehir genelinde asfalt faaliyetlerini yürüten ekiplerin son durağı Mimar Sinan Mahallesi oldu. Fen İşleri Müdürlüğü ekiplerinin faaliyet gösterdiği Mimar Sinan Mahallesi'nde tahrip olan güzergahlar asfaltla buluşarak daha güzel bir görünüme kavuşuyor. Konuyla ilgili açıklama yapan belediye yetkilileri Adıyaman'a yakışır cadde ve sokaklar oluşturmaya devam edeceklerini belirterek geçen yaz sezonunda asfaltlama noktasında önemli bir mesafe kat ettiklerini ve şehrin geleceği adına hizmetlerin aralıksız süreceğini ifade ettiler. Mimar Sinan Mahallesi'nde belediyenin faaliyetlerini gören mahalle sakinleri ise gayret ve çabalarından ötürü başta Başkan Kılınç olmak üzere belediye çalışanlarına teşekkür ettiler.